Ya
Hatırlarsanız bir sonraki video yükleniyor.
<laughs> beklemede kalmışsınız. Çok teşekkürler.
Ee,
Şimdi o zaman arkadaşlar başlıyoruz. Ya bak, in babamın kucağından, ben bineceğim hep.
sen de annenin kucağına bin gerizekalı.
Ya git. Neyse arkadaşlar, bizimkiler gene kavga ediyorlar. Geçelim. Şimdi arkadaşlar <laughs> bizimkiler kavga ettiği için biraz videodan önce de kavga ettiler maalesef. Ya anne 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 diye bağırıyorlar. Bıktık artık. Nasıl bir çocuk yetiştirdik biz?
Leş gibi çocuklar yetiştirmişiz.
Ama tatlılar hayatım.
Biraz kaldı.
Neyse birazcık şey kalınlar da.
Arkadaşlar Ecrin çişini yapmıştı. Ben de suyumu içtim.
Yok ben lavaboya gittim, elimi falan yıkadım. Yazda suyum işte arkadaşlar.
Yanlış söylemişim.
<laughs> Neyse arkadaşlar başucuma gül koyayım.
Ya başucuna gül koysan olur mu götürecek?
<laughs> Neyse arkadaşlar bizim
Bu arada bizim karakterler eskisi, eskisinden daha tatlı olmamış mı?
arkadaşlar eğer sevdiyseniz like atın. Arkadaşlar maalesef bizim benim eşim çok televizyon izlediği için yatak odasından çıkmak istemiyor. Ona bir yer yapalım. O da kim acaba?
Tabii ki de ben.
Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar ben aşırı sıkılıyorum evde.
Ondan dolayı sadece televizyona bakıyor.
Hayır aşkım, ben bugün agalarla halı saha maçı yapacağım.
Hayır.
Niye? Sen her yere gidiyorsun. Ben izin veriyorum.
Sana ne? Sana ne? Ben izin vermiyorum.
Niye sen?
Ya ben ya birden bebeğim doğdu, ne yapacağım?
Ya bebeğinin doğmasına çok az var. Hayır. Sadece üç gün var.
Ya hayatım ya sus.
Evet.
Sana ne? Arkadaşlar on beş tatilde devam edeceğiz yani buna.
on beş tatilde bir daha geleceğim. Ya Ecrin gelir onu bilmiyorum.
Allah biliyor onu. Neyse arkadaşlar on beş tatilde oraya da o da bize gelecek. Orada çekeceğiz. Arkadaşlar maalesef ben tek başıma olmadığım için hiç umursamıyorum. Tek başıma olduğumda sıkılıyorum. Çekmek istemiyorum. Yaz da biliyor.
Evet.
Ben ondan dolayı fazla bölümleri atamıyorum.
Ama bu bizim suçumuz değil. Çünkü sezon finali var.
Evet arkadaşlar, sezon finaline yaklaşıyoruz ki yani az kaldı. Biz de finale gireceğiz artık.
Yani
Ama arkadaşlar benim finale girmeme daha çok var. Ben daha şey arkadaşlar yirmi dokuzuncu bölümde finale gireceğim. Değil mi?
ama ben de çektiği için çok yoğun derslerimiz olacak.
Evet arkadaşlar arada bir çekeriz yani, ne olur ne olmaz.
Ya da bir ayda çekeriz. Ne yapalım arkadaşlar bu biz.
Çok dersimiz var.
Evet ya.
Neyse arkadaşlar yatak odası da hazır.
Gözlere bakmayın. O her gün video çekebilir çünkü onun yoğun bir dersi yok.
Arkadaşlar o da ikinci mi?
İkinci sınıf.
Evet evet arkadaşlar ikinci sınıf. Yani ikinci sınıflar fazla şey yapmıyorlar.
Ben dördüncü sınıf olduğum için benimki kat kat daha iyi.
Ben de beş, ay beş diyorum ya. Arkadaşlar biz de onunla aynı okula gidiyoruz.
Please.
<laughs> Evet. Bir de arkadaşlar Galata Lisesi var.
Ya.
Abimle onun ablası gidiyor.
Bir de biz Galatasaraylıyız.
Hatta bize forma verdiler. Seninle yan yana mı? Asla kapsayamam. Ya bunun hali ne?
Arkadaşlar bir de biz Brawl Stars oynuyoruz.
<laughs>
Ama biz çok fazla takılmayız orada.
Neyse arkadaşlar. Boş veriyoruz.
Ar-
Arkadaşlar bakın siz burada diyorsunuz ki bu iki katlı. Bu üç katlı arkadaşlar. Üç katımız çok kötü kokuyor. Ondan dolayı çocuklara hijyenik bir oda yapmam lazım.
Çünkü arka arkadaşlar <laughs> orası çatı katı değil mi?
Bakın bura benim evim. Bakın bura benim. Arkadaşlar hijyenik bir oda yapmamız lazım. Ondan nefes alsınlar. Nefes alıp nefes versinler. <laughs> Arkadaşlar bakın böyle. Çok da küçük bir oda.
Oturmaktan burası sıcak olmuş.
Evet. Arkadaşlar bizim çocuklar Nahuye'yi çok sevdi. <laughs> Arkadaşlar. Tamam tamam gülmüyoruz.
Ay ay.
Nahuna. <laughs>
Arkadaşlar gülmekten, gülmekten oraya gel.
Kafanı kıracaksın kafanı. Zaten kafan yok ki kırasın.
Senin emeğin yok. Kafanın şu an, an kısmı ambalaj gibi. Bu bir insan kullanacak.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Hadi yaz gel.
Sen ya. Gül, arkada gülme krizine giriyoruz.
<laughs>
Ama en çok ben girdim.
Ben fazla gülmeyi sevmem.
Ben aşırı gülmeyi severim çünkü ben aslan burcu. O koç burcu.
Kız burcu.
Kaç burcum? Kaç kaç.
Erva da terazi burcu.
<laughs> Erva Ocak'ta doğdu. <laughs> Ama arkadaşlar maalesef iki bin yirmide değiliz. Iıı.
Siz de, siz de götte doğdunuz.
Kime çekmişiz acaba?
Ya biz... Aa!
Yağcın götünde doğdunuz.
<laughs>
Videodayız, farkında mısın?
Erva videodayız, sessiz ol. Neyse arkadaşlar terbiyesiz terbiyesiz şeyler söyledik.
Arkadaşlar, arkadaşlar biz sansür koy... Ya Erva! Erva videoyu... Senin yüzünden video çekemeyeceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın, biz sansür koymayı bilmiyoruz. Çok edit işleriyle uğraşmayız. Yani ben biraz videolarımı...
Evet.
Ya sen de kendin söyle.
Bir duyuyor dursun, dursun mu?
Evet.
Arkadaşlar aşırı kusura bak.
Kardeşimin yüzünden hep küfür ettik. Kardeşim herkesten mal olduğu için
He, ben de video çekiyorum. Video kanalım.
Arkadaşlar
Ay Allah bunun akıl fikir versin ya Rabbim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar o da YouTuber kendini sanıyor ama geri zekalı YouTuber değil.
Arkadaşlar
Sen de YouTuber değilsin.
Arkadaşlar biz YouTuber'ız, boş boş konuşuyor. Neyse hadi hadi.
Arkadaşlar biz
Gel.
Abla yalan etme, sen YouTuber değilsin.
YouTuber'ım. Neyse arkadaşlar boş verin, bu boş boş konuşuyor.
Arkadaşlar ben bu kız beynini sessiz bir ortamda çekelim dedi. Dedim bu hayır.
Yalancı bu pislik geldi.
Gelmeseydi o zaman.
Arkadaşlar şunlardan alalım.
Siz de götten gelmeseydiniz.
Ne diyor la bu?
<laughs> Allah bilir. <laughs>
Ya sen de gülüp durma. Öküz gibi maymun gibi.
Ecrin, Ecrin.
Ne?
Öküz gibi maymun gibi.
Ben bir kere TikTok'ta gezinirken Mustafa abinin içki içerken gördüm.
Siz de götten doğdunuz, götten.
Arkadaşlar Erva çok geri zekalı.
Ya bana ne, ben videoyu çekmeyeceğim.
Ya ya! Erva!
Siz.
Neyse arkadaşlar gel ya, düzgün bir videomuzu çekemedik. Neyse arkadaşlar biz güle güle oynuyor oynuyor hala çeke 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 çekelim.
<laughs>
Hadi.
Arkadaşlar bunun boş konuşmasına bakmayın.
Ha, ben de Merhaba.
<laughs> Aferin ya.
Çok konuştu.
<laughs>
Ben şimdi bir anlamıyorum.
Arkadaşlar kendi bir şey zannediyor. Alt üstü ona bir telefon verdi ya abim.
Ayrıca hattın yok gerizekalı.
Hiç aklım yok.
Hattın yok ki arayamazsın.
Arıyorum.
Değil mi?
Ay ben senin aklını tüküreyim Ervanur.
Ben çalıyorum telefonu.
Değil mi, onun hattı yok.
Çünkü özürlüsün, hattı yok Erva abi aldı hattını.
Ve abim geri koyuyor.
Hiçbir zaman koymayacağım. Siz başkasına boşu boşuna. Elim bana odayı sahile çevirdi.
<laughs>
En o da saçma oldu ya.
Arkadaşlar odayı baştan yaratır mıyız bilmiyorum.
Odaya taş koymuyor mal.
<laughs> Ne bileyim arkadaşlar, canım istedi.
Hı. Odaya taş koyulur.
Aşk koyayım ama.
Odaya taş koyulur mu?
<laughs> Ben istedim ama.
Hı.
Ya benim öbür oyuncağım nerede?
Nerede?
Buradaymış. Küçük veletler. Siz bir gidin bakayım ama bu çiçekler kalsın. Olur mu? Çiçekler kalsın olur mu? Yapay çiçek.
Yapay çiçeğin altında taş var.
E ne olacak? Bir şey olmaz. Arkadaşlar çocuklarımızın odası da böyle halı koymayı unuttuk. Ay yatak.
Arkadaşlar
Ayakları geldi mi üşümesin arkadaşlar ayakları.
bu son oda.
<sighs>
Arkadaşlar biz sanırım bir video daha çekeceğiz.
Evet.
Çünkü
Çünkü hikaye çekecektik. Size söz verdik bir kere. Ödevlerimiz yokken çekelim. Değil mi?
evet, annem Mersin'e gitmişti.
Biz de Mersin'deyiz dermişim ama yokuz. Arkadaşlar çocukların odası da böyle oldu işte. Buraya bir şey mi koysak lan, oyuncak gibi bir şey?
Arkadaşlar biz genelde şehrimizi asla söylemeyiz. He, bir şehirde olduğumuzu söyleyeceğiz sanmıştınız değil mi?
Hayır.
Asla.
Sadece Mersin dedik. O kadar. Söylemeyiz. Gelirsiniz yanımıza hep.
Sadece fakir fukara bir mahalledeyiz.
<laughs> Yalan ediyor arkadaşlar. Zengin mahallesindeyiz.
Aa, bu binanın dışı çok şey.
Neyse arkadaşlar. Aa, çocukların şeyini buna koyalım mı?
Hı-hı.
Abrasına. <laughs>
Ama asansör tuşları gider, bozulur yani.
Onu bizim çocukların beyni var mı ki yapalım onlara?
Neyse şu yapay çiçeği kaldırırsam bunu buraya koyarım.
Şunu şey yapalım, bunu buraya koyalım.
Şuraya da bir tane bir şey koyalım arkadaşlar. Ne koyalım?
Ne koyalım?
Şu ördeki koyak. Ördek çok tatlı.
Ördek. Arkadaşlar benim kızımın en sevdiği hayvan ördek.
Ördek. Ve kediyi çok seviyorlar bizimkiler.
Sen bir kedi sever.
Ya arkadaşlar bizim çocuklar her hayvanı seviyor ama özürlü oldukları için.
Yılan ve tarantula da dahil. <laughs> Yılan ve tarantulayı bile seviyorlar.
Arkadaşlar şimdi bizim eve kedi almaya gidiyoruz. <laughs> Şimdi boş bir yer bulabilirsek.
<laughs>
Arkadaşlar boş bir yer bulabilirsek kedinin odası yapacağız.
Akrep de dahil.
<laughs> Şaka yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de kedi, ördek ve köpeği seviyorlar.
Onun dışında böcekleri hiç sevmiyorlar.
Korkuyorlar. Hangi hayvan alacağız eve acaba? Kedi mi köpek mi?
Ama benim böcek fobim yok.
Kedi mi köpek mi?
Köpek olursa süs köpeği.
Kedi olursa da hiçbir kediye. <laughs>
Yani skuç işliyse bir şey alır.
Allah. Arkadaşlar giyinme odasına koyacağız, mecburuz.
Arkadaşlar benim kedim var. Adı Lilo.
Benimki de Cicoş.
Ama o şu an burada değil.
Arkadaşlar onu annem gibi dışarıya çıkarma, çıkarmaya götürdü değil mi?
Evet.
Ama size hiçbir zaman kedimin fotoğrafını atmam. Asla, korkuyor çünkü. <laughs>
Tek ipucu, <laughs> tek ipucu siyah bir kedi.
Arkadaşlar bizim küçük veletimiz de kedi sever olur belki. Onu da buraya koyalım.
Gerçek adı da benim kedimin Lady. Ama annem zor okunuyor diye Lilo koydu yani.
Allah bilir. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Giyinme odasında kedi odası mı?
Kedi odası değil, kedi eşyalarını koyuyorum. Ama nereye koyacağım?
Arkadaşlar ev küçük, çok küçükmüş. Yani kat olarak öyle değil tabii, o da olur.
Bir şey diyeyim mi? Bence biz buraya kedi odası yapalım. Kıyafetleri nereye koyacağız ki?
Kıyafetler de burada olsun.
Evet. Zaten çocuk burada olacak.
Evet.
Hı. Oldu da bitti.
Arkadaşlar ev oda olarak çok saçma ya. Hele de alt katı. Bir oda ne? Bir oda ne? Vestiyer hariç. Vestiyer zaten giriş katı değil mi?
Evet arkadaşlar neyse boş verelim biz. Biz işimize bakalım. Arkadaşlar bizim kedi, kedi belki bunları sevebilir. Ondan da ondan da ona puflu bir yatak aldım.
Zaten seviyor her kedi.
Ve bir tane kafasına koyuyor diye. Aa bu böyle.
Aa, bu her yere taşınabiliyor.
Aa böyle yapayım.
Arkadaşlar
Oradan oraya zıplar.
parkur oldu kedimize.
<laughs>
Burası sıçma yeri. <laughs>
Şunu şuraya geç.
Ecrin, o tuvalete koysan daha mantıklı.
Neyi?
O kaka yerine.
Bunu mu?
O kedi kumunu, kedi kumunu.
Bu ne? <laughs> Kedi kumu olarak bunu almayacağım. Bunu alacağım.
Ama
Kedi geldiği zaman direkt bunun içine sıçsın. Ya. <laughs> Başka kedi boklu yeri yok ki. Kedinin sıçacağı başka bir yer yok. Aa bak bu var.
Olur o.
<laughs>
Arkadaşlar nereden
Çok komikler.
nereden çıkacak bu kedi? Buradan çıksa burada mama kabı var. Buradan çıksa duvar yeri var.
Arkadaşlar ona bir tane bok yeri şuraya. Hı. Sıçarsa sıçar, sıçmazsa da sıçmaz. E bunun uyuyacak yeri yok. Aa buraya koyalım. Sen köpek şeysin, buraya koyalım. Arkadaşlar bizim kedinin şeyine ekmek koyacağım.
Kedi şeyine ekmek koy. Ne alakaysa hadi.
Ekmek kakası. <laughs> Tamam arkadaşlar kedimizin odası da hazır. Ve evimizin son hali.
Ay!
Oo.
Aşırı güzel.
Anneannem Torrent Selam.
Artık
Arkadaşlar bizim küçük veletlerin
bezdi.
bezi bilmem neleri var. Her yer.
Arkadaşlar ne ara on altı dakika oldu ya. Galiba biz bir video daha çekeceğiz.
<laughs> Çünkü size hikaye sözü verdik. Benim hikayemden arkadaşlar ev turu yapacağız. Ev turu ev turu.
Hayır, ev turu olmasın bence.
Sonrakinde arkadaşlar on beş tatilde size ev turu yapacağız.
Çünkü hazır tatilmişken yapalım yani.
Yani hazır tatil olmuşken yaparız.
Aslında biz biz bunu hafta sonu çekmeyi planlıyorduk ama
Ama arkadaşlar hafta sonu çok ödevlerimiz var.
ödevlerimizin hiçbirini yapmamıştık. Yani ara
Ödev yapmaktan dolayı değil de.
yani hafta sonu sonu dediğim de ara tatil.
Değil. Gel yaz. Aynen. Yaz hadi gel uzanalım. Ayağım dondu benim. Arkadaşlar biz şimdi uzanalım. Arkadaşlar şimdi bir burada bitiriyorum.
Arkadaşlar Erva yüzünden bir, biraz bir tık videomuz kötü olmuş olabilir.
En alt kata gidelim. Evet. Ama sadece zaten iki oda tek yaptık.
Ne ara on dokuz dakika oldu.
on sekiz dakika.
Ama on dokuza gelecek.
Eğer çabuk yüklense iyi olacak.
Hadi hadi çabuk kaydet. Neyse arkadaşlar. Hadi gelin.
Arkadaşlar videomuzu kaldı.
Siz de.
Kızım seni bu video bitsin seni öldüreceğim. Sen nasıl bana vurarsın? Babamın kucağındayım ben. Ağla.
Ya! Baba! Gel oğlum.
Çık lan!
Ya baba!
Ba Babamla benim saçım aynı. Bak seninki aynı mı?
Ya şaş!
Kudu.
Pislik! Neyse arkadaşlar iyi. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kudu let's go baby.
Ya! Ağzına sıçtım.